Dünya Sağlık Örgütü Latin Amerika ve Karayipler'de hızla yayılan Zika virüsünün büyük tehdit oluşturduğunu açıkladı. Çocuklarda nörogelişimsel bozukluk olan mikrosefaliye neden olduğu düşünülen virüs için yakın gelecekte bir aşı bulunması imkan dahilinde durmuyor. Zira konu üzerinde bilimsel çalışmaların en yakın 2017'de başlaması öngörülüyor.
Last year, the virus was detected in the Americas, where it is now spreading explosively.
Virüs geçtiğimiz yıl şu anda hızla yayıldığı Amerika'da ortaya çıktı. Bugün itibariyle 23 ülke ve bölgede yayılmış durumda.
As of today, cases have been reported in 23 countries and territories in the region.
Alarm durumu ise en yüksek seviyede.
The level of alarm is extremely high.
Denk humması, sarı humma gibi virüsleri de taşıyan Aedes aegypti türü sivrisineklerden bulaşan Zika virüsünün mikrosefali ile olan bağlantısı henüz bilimsel olarak kanıtlanmadı. Ancak uzmanlar çok dikkatli olunmasını belirtiyor.
Pelo que a gente conhece da microcefalia nas outras situações, são situações gravíssimas, porque a gente sabe que mais de 90% dessas crianças vão ter retardo do desenvolvimento neuropsicomotor.
Başka durumlardan bildiğimiz kadarıyla mikrosefali çok tehlikeli. Biz bu çocukların %90'ından fazlasının motor ve zihinsel engelli olduğunu biliyoruz. Uzmanlar hamilelerin ve gebe kalmayı düşünenlerin virüsün hızla yayıldığı bölgelere seyahat etmemeleri konusunda uyarıyor. Virüsü en son ABD'de 11 eyalette 31 kişide ve Kanada'da 3 kişide tespit edildi.